Deprem sonrası dört bin artçı sarsıntı kaydedildi. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde on Ağustos'ta meydana gelen altı nokta bir büyüklüğündeki depremin ardından bölgede sarsıntılar sürüyor. Uzmanlar deprem sonrası geçen sürede dört binin üzerinde artçı depremin kaydedildiğini açıkladı. Yapılan çalışmalar yaklaşık on on iki kilometre uzunluğunda bir fay hattının kırıldığını ortaya koydu. Deprem araştırmalarını yürüten uzmanlar bölgedeki etkinliğin giderek azaldığını belirterek yaklaşık on on iki kilometre uzunlukta bir fayın kırıldığını söyleyebiliyoruz. Yapılan çalışmalar deprem etkinliğinin yavaş yavaş azaldığını gösteriyor ifadelerini kullandı. Sındırgı ve çevresinde yaşayan vatandaşlar depremin ardından geçen günlerde sık sık hissedilen artçı sarsıntılar nedeniyle tedirgin olurken uzmanlar ise artçıların normal sürecin bir parçası olduğunu ancak vatandaşların tedbiri elden bırakmaması gerektiğini hatırlattı.